Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt seçim çalışmalarına Seyitgazi'den başladı. İlk adresi Seyitgazi Belediyesi oldu. Seyitgazi Belediye Başkanı Uğur Tepe ile bir araya gelen Başkan Kurt daha sonra beraberinde Tepe ile C H P Seyitgazi İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Burada Seyitgazi İlçe Başkanı İsmet Ayrancı ile buluşan Başkan Kurt, Tepe ve beraberindeki heyet seçimlerle ilgili konuştu.
En son tarih on sekiz Haziran. Ben e, öne alınır alınmaz o konularda bir şey demiyorum. E, biz çalışmalarımıza başladık. Şunu biliyorum, Seyitgazi'miz bize her dönem sahip çıktı. Her dönem oldukça e, yüksek oranlarda destek verdi. Ama bu dönem daha farklı bir dönem. Bu dönem Seyitgazi'den çok daha farklı bir destek istiyoruz, bekliyoruz.
Başkan Kurt ve Tepe ile beraberindeki heyetin bir sonraki adresi Kırka oldu. Kırka'da bulunan iş yerlerini ve dükkanları tek tek ziyaret eden Başkan Kurt'la Tepe, esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek esnafa hayırlı işler diledi. Başkan Kurt ve Tepe Kırka'da Maden İşçileri Sendikası Kırka Şubesi'nde ziyaret etti.